Geçen hafta pazar ya, üniversitenin içinde yürürken kuzenimleydim. Üniversitenin içinde, kampüsün içinde normalde yürürken sol tarafımızda 8-9, belki daha fazla, tam hatırlamıyorum sayısını, köpek gördük. Sonra bize doğru saldırmaya başladılar. Onlardan kaçarken de ben şöyle bir düzlük gördüm. O duvarda da bir korkuluk falan yoktu. Aşağıdaki yüksekliğin o kadar yüksek olduğunu düşünmedim. O korkuluk olmadığı için. Oradan atladığımda da bacağımı kırdım. Üniversiteden de şikayetçiyim ayrıca bu konudan dolayı. Ya da herhangi kimse. Çünkü köpeğin orada ne işi var bilmiyorum. Yani 9-10 tane başıboş köpek bize saldırdı. Onlar havlaya havlaya üstümüze gelmeye başladılar. Yani bir ara bayağı dibime kadar girdi. Isırmaya falan çalıştı. Ben o sırada kaçtım. Kaçarken düştüm işte aşağı doğru. Yükseklik vardı. Koşarken atlayınca bacağımın üstüne, tek bacak üzerine düştüm. Evet, açık kırık oldu tibia kemiğinde. Ameliyata girdim. Ya bir de tam bu hafta da sınavlarım vardı. Tam sınavların haftasında oldu. Bu benim belki de 2 ayım 3 ayım gitti. Yani bilmiyorum sorumlusu kim artık. Kimse ilgilenilmesini istiyorum.